Niye gülüyorsunuz Saygı? Sayın, sayın, sayın Saygı.
Efendim gülerek girmek gerekiyor programa da ondan.
Niye? Sizi gülümsemeyle mi doğurdular?
E, ağlasa mıydık?
<laughs> Tabii gülerken ağladı insan diye şarkı var.
Hanımefendi. Hanımefendi her ama herkesi dürtmüşler, herkes ağlamış, beni dürtmüşler, gülmüşüm ben doğarken.
Öyle mi?
E öyle bir şey olduğu için böyle gülerek devam ediyoruz hayata.
O yüzden benim arkadaşımsınız o.
Aa, demek ki ondan. Öncelikle bu iki bin yirmi beşe girerken belki daha önceki yıllarda da yaptığın şeyler var mı? Ritüeller var mı? Mesela tam böyle saat on iki on ikiyi gösterirken, on üç yirmi sıfır sıfırı gösterirken.
Şimdi Gregorian takvimle ilgili, e, bir şekilde bir, e, zaman kayması dediğimiz, aslında biz Gregorian takvim açısından güneşin yansıması olarak zamanı geç yaşıyoruz değerli İlker.
Hı hı.
Ama bu yılbaşına istinaden otuz bir Aralık'ta, otuz bir Ocak diyebiliyorum ben bunu arada yanlışlıkla. Ee, eğer öyle söylersem düzeltebilirsen memnun olurum.
Hı hı.
Ee, otuz bir Aralık'ta bir yeni ay gerçekleşecek. E, bu yeni ay oldukça önemli bir yeni ay. Çünkü Ekim ayında oluşan tutulma hattından sonraki göksel kombinasyonda geçtiğimiz e, yıl içerisinde oluşan göksel konumdan sonra hep dokuz dereceyi temsil eden yeni aylar oldu. Bu da dokuz derecede bir Oğlak Burcu'nda bir yeni ay olacak. Oldukça çok önemli. Hatta geçen programda on beş Kasım itibariyle kadersel bir göksel kombinasyondan bahsetmiştim ya. O kadersel anlamdaki göksel kombinasyonla bu dokuz derecenin doğrudan bağlantısı var. dokuzu da e, incelediğimizde üç altı dokuzun e, Nikola Tesla'nın bize verdiği titreşimin içerisinde olan, kısmi olarak depremleri, dünya üzerindeki değişimleri var eden, aynı zamanda da çok fazla e, Nunki dediğimiz yıldızla beraber Facies dediğimiz e, yıldız arasında oluşacak olan bir yeni ay bu. E, birçok kişiye çok fazla şey öğretecek bir yeni ay. Çünkü biz Mars Retrosu yaşıyoruz. Bu Mars Retrosu yirmi beş Şubat'a kadar oluşacak olan bir retro. Özellikle ben mesela bununla ilgili bir şey yazmışım. Yuva yıkılmadan, ihanetten koruyun, sevgiyi koruyun, şükretmeyi çoğaltın, beklentinin cehennem olduğunu fark etmek değerli de- demişim ve aynı zamanda da mülkünüz, ihtiyaçlarınız, yaşam alanınız güvende olsun demişim. Mars Retro not düşmüşüm. Bu neden? Mesela geçen geçtiğimiz zamanda haberlerde özellikle meclisten geçen yasayla birlikte biz kendi mülkiyetimizle alakalı kesin olarak artık herhangi bir şekilde bir söz sahibi olamamakla ilgili bir yasa geçti. Dolayısıyla bu Mars Retrosu'nun anlamlarıyla birlikte bugün Balıkesir'de olan patlama da bu Mars Retrosu'nun Plüto'yla etkileşimi olarak karşımıza geliyor. Aynı zamanda da bu yeni ay içerisinde mesela Almanya'da bir saldırı oldu. Bu yeni ay içerisinde de yine e, farklı e, toplum olayları içerisinde farklılıkların olacağı, aynı zamanda patlamalarla ilgili, depremsellikle alakalı yine, eee, bir göksel kombinasyon var. Burada bu yeni ay içerisinde aynı zamanda da göz yaralanmalarına yönelik, kol yaralanmalarına yönelik, ameliyatlar sürecinde iyileşmemeye yönelik birçok kişiye öğretecek, neyi öğretecek? Sorumluluk almakla ilgili anlamları öğretecek bir yeni ay ki, e, seninle çok uzun süreden beri Plüto Kova dönemini, e, konuşurken şundan bahsettik. Plüto Kova döneminde birçok şirketin iflasıyla alakalı durum söz konusu dedik ki bu yıl, e, sonundaki bu göksel kombinasyon birçok şirketin, e, iflasıyla ilgili anlamları, hayal kırıklıklarıyla ilgili e, eve dönmeyi, aslında birçok kişinin beklediği şeyle ilgili bir neticeyi verecek. Bunun en nihayetinde yaklaşık on bir yıl içerisinde de insanlar farklı komünleşmeyle ilgili değerleri de gösteriyor. Ee, bu göksel kombinasyon. Bu Mars Retrosu'nda acayip bir şey daha oldu. Ekonomi anlamında oldu.
Orada bir virgül koyalım mı?
Lütfen.
Ekonomi konusuna da girelim, ayrıca girelim çünkü.
Hı hı.
Şimdi sen altı dakika konuştun. Verdiğim, e, verdiğin cevap sorumun cevabı değil.
Hı hı.
Neden değil?
<chuckles>
Eminim bağlarsın sen bir yerden de. <laughs> Ben dedim ki yeni yıla girerken bir takım ritüellerin var mı?
Hı hı.
Mesela içine kırmızı giyiyor mu? Ya da e, yatarken yatmadan önce şöyle bir e, farklı manifestin var mı?
Hı hı.
Bunlara dair bir şey bekledim ben senden yeni yıla girerken.
Doğru.
Amuda kalkıyorum, düz duruyorum, yatarak giriyorum gibi.
Eee, şimdi yılbaşıyla ilgili Gregorian takviminden buraya geldik.
Ha, sen onu sevmediğin için mi?
Gregorian, eee, Gregorian takviminin, eee, güneşin yansımasıyla ilgili anlamları bize tam aslında güneşin zamanını vermiyor. Dolayısıyla o yüzden, eee, bu yılbaşına özel yeni ay içerisinde oluşacak şey bu Gregorian takvimle, eee, ilişkili aslında yeni yılın da örtüştüğü bir yeni ay olduğunu söyleyebiliriz. Genel anlamıyla bu nedir? Mevsimin öldüğü bir zamana denk geldiği için kırmızı giyinmek, iç çamaşırını da kırmızı giymek oldukça önemli.
Hı.
Çünkü heyecan veren, canlılık sağlaması gereken bir göksel kombinasyon insanın iç dünyasında olsun. Ama burada dışarıdaki kolektif bu yansımadan dolayı insanların bu yeni aydaki etkili yıldızdan dolayı da durgun geçirmesi gibi süreçler söz konusu. Ben burada bu yeni ayla ilgili, bu göksel kombinasyonla ilgili, bu yılbaşına da denk gelen yeni ayla beraber insanların hani, e, evde ateş elementini var etmesini önerebilirim.
Mum.
Hı hı.
Mumlar ya da ne olabilir başka?
Mum işte ya da şömine varsa onu yakabilirler.
Benim şeyim var efendim, böyle eski gaz lambalarından var. Olur mu öyle?
O da olur, daha mantıklı.
O da güzel. Biraz koku yapıyor ama olsun, nostaljik. Güzel de görünüyor aynı zamanda.
Evet, nostaljik bence gayet güzel.
Anladım.
Ateş oluyor.
Tabii, efendim biz sizin şömine aşamasına geçmemiz biraz zor olabilir.
<chuckles>
Siz yakın bizim yerimize de şöminenin başında şeyler...
Bir gün evim olursa yakarım.
Ha, şey, böyle çoraplar asmalı değil mi?
<chuckles>
Hediyeler gelsin, Noel dede gelsin de bir şeyler bıraksın gibisine. Güzel olabilir.
Evet, evet. Biz o hediyeleşmeyi Nardugan'da yirmi iki Aralık'ta yaptık öğrencilerimizle. Hatta şey, sosyal medyada paylaştık. Eee, ateşi yaktık, eee, çam ağacını altına hediyeleri donattık, yaptık. Ama tabii ki bu göksel Kombinasyonda Oğlak burcunun olduğu, Güneş'in olduğu göksel kombinasyonda Oğlak burcu zorluklarla ilgili anlamları, mücadeleyle ilgili anlamları, kışın geldiğini haber veren bir burçtur. O yüzden bu göksel kombinasyonda hediyeleşmek, eee, insanların birbiriyle bir alışveriş içerisinde olması insanlara güven verir. Eee, ben güzel sofralarda buluşsunlar, sevdiklerini arasınlar, sorsunlar, hemhâl olsunlar, eee, ondan sonra paylaşım içerisinde olsunlar, birbirlerine destekleyici, eee, dost bildiği kişilerle buluşsunlar, eee, temennisinde bulunabilirim. Ritüel dediğinde benim aklıma bu geldi.
Vay be, yani bu kırmızı iş çamaşırının da hakikaten astrolojik de olsa bir anlamı varmış ha.
Ama mesela Çin'de, eee, şöyle söyleyeyim, Çin'de hastanede çalışan doktorlar bilinçli olarak kendilerine enerji versin diye kullanıyorlar. Yani doktorlar kullanıyor bunu. Hangi mevsim olduğu fark etmiyor. Onun üzerimize taşıdığımız rengin bize verdiği bir nüans var. Biz onu fark etmiyoruz ama kan dolaşımımız onu bize yansıtıyor.
Peki beyaz ya da siyah giyenler?
Eee, siyah enerjiyi kapatır, bene beyaz da enerjiyi çok açar.
Hmm.
Turuncu ve kırmızı insanın, eee, tabiatına, kan dolaşım sistemine çok uygun renkler.
Peki. Yani sadece yeni yıla özel değil, yıl içerisinde de bol bol kırmızı giyebiliriz.
Tabii, tabii, tabii. Me yani Çin'de mesela ben, eee, oradaki hastanelerde çok fazla bulundum. Doktorlar özellikle hasta Hayır, kendileri söylüyorlar ve beyaz giyindikleri için gözüküyor.
Doktorun donunu nereden gördün Ayşe şimdi? Ha, söylüyor. <laughs> Belli de oluyor değil mi üstünde?
<chuckles> Evet, evet. Ya, onlar rahatsız olmuyor, rahatlar. Eee, bence de öyle olmalı hayat.
Değil mi?
<chuckles>
Peki bir de şey var Ayşe, bu yeni yıla girerken aman yılbaşı kutlanmaz tantanası var.
Hıh.
Her sene aynı şeyi yaşıyoruz. Bu konuyla ilgili hassasiyetler var ülkemizde.
Hı hı. Ben bence inancın anla anlamları bizim ülkemizde çok yanlış anlaşılıyor. Eee, insanın ihtiyaç duyduğu, ııı, meselelerle insanların yakınlaşmasını sağlayan inanç sistemlerini böyle bir, eee, yargıyla donatılması ve diğer insanları dışlaması bence çok aşağılık bir durum.
Kime ne zararı oluyor yılbaşı kutlayanların, onu da düşünmek lazım.
Hı hı.
Yani bir yandan ne zararı var bunun?
Yani başkalarının mutluluğundan kaynaklı bir rahatsızlık söz konusu. İşte bilginin dejenere olup başkalarına doğru düzgün aktarılmamasından kaynaklanıyor. Bu hepimizin sorumluluğuyla alakalı bir şey. Bilgili olan insan çıkıp ortaya söylemiyor. Bilgisiz olan da bağırarak söyleyince or ortaya böyle bir netice çıkıyor.
Bunun tam tersi de var mı? Mesela bir kişi dinine aşırı bağlı, çok böyle günün neredeyse tüm saatlerini duayla, efendim ruhani bir biçimde huşu içerisinde geçiriyor. Onun da belki o huzuru öyle olmayanları rahatsız ediyor olabilir. Yani o onun işte yaşam biçimine çok müdahil olmaya çalışırsa bu sefer tam tersi, işte yılbaşı kutlamayı engellemeye çalışma gibi, orada da karşı taraftan bir müdahale gelmiş olur. O da hoş değil.
Ve her şeyin eni, eee, Çok fazla, ııı, zorlayıcı olabiliyor. Yani insan bence yeterince tabiatta zaman geçirmeli, tabiat değerini anlamalı, tabiatın insana ne söylediğini, yani sonbaharda bir yaprağın düşmesini görmeli, işte ekinoksta yeşermesini görmeli. İnsan tabiatla hemhal olmalı. İçindeki dinginliği fark etmek için, tabiatın değerini fark etmek için. Ama her şeyin fazlası eni, eee, işte çok fazla sarhoşluğun da, eee, öyle. Çok fazla insan içine bizi almayan her şeyin fazlası bizim için çok iyi değil. Yani diğer insanı dışlayacak enler insan için faydalı değil. Burada ortak paydada buluşmak. Eee, evet, den-, dengelemek çünkü, e, yargılı olduğumuzda ataletli de oluyoruz ve bizim toplumumuzda genelde söylenme gibi bir mantalite var ve ataletli insanlar ve herkes her şeyi biliyor ve hiç kimse bir şey yapmıyor.
Dengelemek belki de. Evet, çok doğru bir tespit. Teşekkür ediyorum bunun için. Ve iki bin yirmi beşte biraz genel değerlendirme yapalım istiyorum, yap istiyorum daha doğrusu. Ben de aralarda varsa, e, aklıma gelenler sana sorarım. iki bin yirmi beş geldi ama adım attık ama neler olacak?
Hı hı. iki bin yirmi beş, e, aslına bakarsak bu kadersel anlamdaki Kasım ayındaki kadersel süreçten itibaren Mars Retrosu'nun şubat ayında bittiği, Venüs Retrosu ile ilgili konuların başladığı, Koç burcunda Venüs Retro yapacak. Biraz Şiron'la etkileşimli bir, e, bu yeni yıl içerisinde biraz maddiyatla ilgili çok yoğun, e, süreçler olacak. E, burada kısmi olarak ailesel konuda çok fazla tahribatın olduğu bir, e, yıl ama aynı zamanda da birçok insanın yeni girişimler sağladığı, yeni şeylere başladığı, birçok insanın hiç yapmadığı bir şeyi yaptığı, e, bir, e, süreç olacak. Sadece yeni yıldan itibaren, yeni yıl aslında çok uzun süre, e, iki bin on sekiz yılından itibaren biraz böyle stabil dengelendiğimiz bir yıl olmakla birlikte aile değerleriyle alakalı biraz uçurumların olduğu da bir yıl olacak. E, birçok anlamda toparlanmaya ihtiyaç duyduğu, çok çalışanın desteklenmeye ihtiyaç duyduğu, biraz, e, şeyin konular böyle paradoksal dengelerin değişeceği bir zaman olacak. Ve mesela çok fazla kadın bastırıldıysa kadının gerçekliğini görme gibi, bir işte evde baba baskınsa annenin baskın olmaya geçmesi gibi, bir işte birisi çok çalışıyorsa az çalışanın daha çok çalışmaya dönmesi gibi. Böyle biraz iki bin yirmi beş yılı bu dengelerin farklılaştığı ama, e, iki bin yirmi beş yılında hastalıkların tespit edilememesi gibi bir gerçekliğinin de olduğunu bilmek gerekir.
O yeni hastalıkların peyda olacağı anlamına geliyor o zaman.
Yeni hastalıklar, kısmi salgınlar, aynı zamanda yanlış ameliyatlar, hastalıkların tespit edilememesi gibi, kan dolaşım sistemiyle ilgili büyük hasar. Aynı zamanda mesela geçtiğimiz yılda, e, bir özet geçmiştik ya, gıdalarla ilgili, zehirlenmelerle ilgili süreçte, hatta bu yıl sonu artık insanlar bunu fark etti, açığa çıkarttı.
Daha çok konuşulmaya başlandı.
Hani biz onu çok önceki zamanlarda, e, söyledik. Hatta zeytinleri söyledikten sonra, e, şey İlber Ortaylı falan da zeytinlerden bahsetti.
Eee, şimdi bu gıdayla ilgili anlamlarda, eee, bize yansıyan durumları fark etme. Çünkü biz burada zehirli gıdalarla ilik-, ilişkili beslenmenin neticesinde, eee, zihnimizin doğası da değişiyor. Dolayısıyla bu anlamda sağlık sıkıntılarının yoğun olacağı zamandan söz edebiliriz. Ama, eee, birçok kişinin, eee, kendi haline çekilebileceği, eee, bir, eee, mesela köylerin de dolması durumu söz konusu olabilir.
Hmm, bu sefer de herkes kendine toprağa, çiftliğe dönerse köylerde de yer kalmıyor.
Hı hı. Evet, büyük ihtimal öyle, öyle bir yönelim olacak iki bin yirmi beş yılında.
Şimdi uçurum var dedin. Bir önceki reelslerimizden bir tanesinde de, e, şu sırada bayağı bir yürüyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı.
iki bin yirmi beşteki uçurumu konuşuyorduk.
Hı hı.
O uçurumun eşiğinde miyiz? E, geldik mi, yaklaştık mı?
İşte yıl, yıl sonu içerisinde Mars Retrosu'nun Venüs Retrosu'na bağlandığı süreç içerisinde bu o, maddiyatla ilgili konunun birçok şeyin kişiye yeterli olmaması ile ilgili anlamlar, aile değerleriyle alakalı çok zorluklar olacak. Yani mesela şu an bir bu yayını izleyecekler, birçok kişinin büyük annesi, büyük babası hasta. Hastaneye kaldırıldı, ani bir şekilde kaldırıldı. Kimi kalp krizi geçirdi, kimi kan dolaşım sistemi yetmedi, kimi, e, düştü, ayağını kırdı, e, gibi anlamlar var. Mesela şu an göksel kombinasyonda, e, böyle bir, e, yapı var. Büyüklerimizle alakalı onarılmayan yaralarla ilgili süreçten söz edebiliriz.
Şimdi bunlar hep olan şeyler ama demek ki bu dönemde artan, göze batacak kadar fazlalaşıyor.
Hı hı. Bu a, çok fazla var bu süre. Evet, göze batacak kadar artıyor.
Peki, dedin ya biz söyledikten sonra başkaları da bahsetmeye başladı diye. Bizim yaptığımız işleri zaten, e, maşallah taklidini, e, yapanların haddi hesabı yok. Bakıyorum şöyle de bir karşısına alıp perdenin karşısına oturtup kamera arkasından soru sorup, e, cevaplamasını istemesi kamera önündeki kişinin. Artık astrologlar bilmem bir sürü farklı farklı meslek dalları.
Sana,
Yani bunu başlatanlardan olmanın keyfini yaşıyoruz ayrıca. Biraz da özgünlüğe davet edelim insanları yani.
sana, sana ne diyor? Sana ne, ne diyorlardı? Paralı sunucu.
Paralı sunuculuk yaptığımız dönemlerden nereye kadar geldik?
<laughs>
Vallahi herkes aynı tarzı devam ettiriyor ama biz onu çoktan yapmıştık zaten sevgili Ayşe.
Değil mi? Valla biz, biz şeyde on yıldır tanı-, tanışıyoruz ve aramızda öyle bir şey diyaloğu yok yani.
Yok, da, radyoda başladık biz.
Evet.
Bu güzel sohbet sonra da kamera önüne taşındı.
Hı hı. Radyo, evet. Radyo müzikti. Çok dinlenen bir programdı, değil mi?
Evet evet, keşke bir radyo olsa da yine oraya da dönes-, dönsek yani, ben isterdim açıkçası.
Evet.
Güzel geliyordu. Seni çok merak ediyorlardı.
Değil mi?
Ses tonundan, konuşma tarzından dolayı kim bu kadın acaba diye merakla böyle o zamanlar sosyal medyada o kadar, e, üst seviyede değildi açıkçası.
Evet. Ses tonu.
Peki bu dönem şimdi yeni yıla girdik. Aynı zamanda retrolardan da bahsettin, aklımda tutamadım, çok özür dilerim. Bir uyarın olacak mı? Benim için önemli olan kısmı bu. Bizi iz-, izleyen bir sürü, e, önemli izleyicimiz, takipçimiz, birbirinden güzel hanımefendiler ve erkekler de var. Bayağı da erkek takipçin var senin.
Hı hı.
Şaşırıyorum. Hanımlar daha çok ilgileniyor hele bu konularla.
Hı hı.
Erkekler de izleyip yazınca hoşuma gidiyor bir yandan.
Neye dikkat etsinler hanımefendi?
Neye dikkat etsinler? Yani çok fazla aile birliği oluşturmaya gayret etsinler. Dışarıda patlamayla ilgili süreç söz konusu olabilir. Çünkü bu Mars Retro Plüton'a karşıt. Kazaların olacağı, patlamaların olacağı, göz yaralanmaları, özellikle yüz yaralanmalarını gösteren bir, eee, zaman dilimi. O yüzden çok fazla bilinen kalabalık ortamlardan, eee, çekimser, eee, durabilmeye dair bir, eee, süreçten bahsedebiliriz. Çünkü şu an, eee, bu mühimmatla ilgili, patlamayla ilgili süreç, eee, böyle kalmayacak.
Hmm, biraz korkutucu ama önlem alınması için söylenmesi gerekiyordu demek ki tarafınızdan.
Hı hı. Evet. Evet.
Pekala.
Evet, mesela, eee, alkol zehirlenme, bilmedikleri yerlerden alkol almama gibi zehirlenmeye de açık bir göksel kombinasyon olduğunu söyleyebiliriz.
O, o da çok arttı. Son dönemlerde hep görüyorum yani yasak şey neden?
Hı hı. Evet.
Sahte alkolden zehirlenen ve hayatını kaybedenler.
Evet, bir Billur ablanın kardeşi de, eee, vefat etti zaten.
Ya bir de aslına bakarsan yani e, ayırabilecek, ayırt edebilecek nitelikte zekaya, akla sahip olduğunu düşündüğünüz kişiler onları bile artık kandırmaya başlamışlar yani.
Hı.
O derece nereden alı- alışveriş yaptığınıza falan çok dikkat ediniz diyelim, değil mi?
Evet, özellikle dolandırıcılıklar da çok fazla olabilir bu süreç içerisinde. Plüto Kova internetle alakalı anlamlarda dolandırıcılıklar, bir kişinin kendini yanlış tanıtması gibi. Bunlara da dikkat etmek gerekir.
Aklıma şey geldi, bu yapay zekayla yüzü değiştirip, sesi değiştirip başkasıymış gibi karşı tarafa hitap edip, yani birisi arayıp mesela bir anneyi oğlunun sesiyle konuşup kandırabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Anne zor durumdayım falan diye. Anne de telefonu açınca böyle tabii ki evladım zor durumda zannedip telaşa giriyor. Ne kadar para istese veri, verecek edecek yani o anda dolandırılmaya çok hazır hale geliyor. Yani bunlara karşı da temkinli olmak lazım yani.
Plüt-, Plüto Kova'da bu yapay zeka ile ilişkili anlamlarda çok fazla yaşayacağımız durumlar.
Vallahi her şeyi
Birçok siyasetçinin çok fazla manipüle olduğu, birçok kişinin iftiraya maruz kaldığı. Zaten iftiralarla dolu bir zaman da var. iki bin yirmi beş yılında da konuşuruz onu sonra.
Her şeyi biz kötüye kullanmayı çok seviyoruz. Neden böyle bilmiyorum ama yani yapay zekayı da olumluya kullansak, iyiye doğru kullansak da
Çünkü iyi, iyi, iyiler hareket etmediği sürece böyle. Başkaları kötüler hareket ediyor. Sadece iyiler hareket etmiyor.
hmm,
İyiler hareket etse yapay zeka sonuçta açık bir alan. Ee, oraya başka iyi bilgi de yüklenebilir. İyiler hareket etmiyor. Yani biz a-, adaletliyiz.
nasıl yönlendirirsen.
Ee, kötüler kötü, tam kötü değil. Biz de, e, yapmayarak kötüyüz belki de. Ha?
Oo, çok güzel bir şey söyledi. Yani kötülüğü sadece kötülere yıkamayız diyorsun.
Hı, bence öyle.
İyilerde de kötülük aramak.
Realist yaklaşmak gerekirse öyle.
Çok konuşacağına, eleştireceğine biraz harekete geç. Derler ya hani böyle bir şeyler yap sen de taşın altına elini koy diye.
Hı.
Ne yapmak gerekiyorsa yapalım. Başta bir seni virgülle ayırmıştım. Ekonomi konusu hatırladın mı?
Hı hı.
Ekonomi konusuna şimdi geri dönelim bakalım. Hı hı.
Ekonomiyle alakalı, e, bu vergilenme sistemi. Şimdi mesela bankadan para çekerken, e, onu göstermeyle ilgili şeyler var.
Birçok, ııı, Plüto Kova dönemi, birçok insan kendi parasını kullanamayacağı bir şey devreye giriyor.
Yani ekonomik bazdan işte böyle bilimsel olarak baktığın zaman da e, asgari ücrete gelen zam ortada, artı vergilendirmeye, yıllık vergilere gelen zam ortada.
Tabii.
Arada bir fark var, yüzde on üç on beş gibi bir fark var.
Çok ciddi bir fark var.
Gelir o düzeyde artmıyor, harcamalar e, inanılmaz artıyor.
Fazlaca artıyor.
Bu işin sonu nereye gidecek diye insanlar da korku içerisinde açıkçası.
Bu işin, bu işin sonu Türkiye'nin doğum haritasında Kuzey Ay düğümü Başak, üretmek zorundayız.
Üretmeden hiçbir şey olmaz.
Üretmek zorundayız.
İhracat şart efendim.
Üretmek zorundayız.
Hem ülke içi talebi karşılayacak.
Gıda, gıdalarımızın, eee, orada ilaçlarına dikkat etmek, tohumumuza dikkat etmek ve üretmek zorundayız.
Bunu konuşalım. Çünkü neden? Gıda konusu son dönemlerde gerçekten herkesin konuşmaya başladığı bir konu oldu dediğin gibi. Senin bahsettiğin zamanlarda da aynı şekilde kullanılan kimyasallar, farklı gübreler ve e, yiyeceklerin üzerindeki kalıntılar e, biraz soru işareti oluşturuyor.
Hı hı.
Yurt dışına ihraç edilen mallarda birçok e, efendim geri dönüş söz konusu oldu.
Hı hı. Geri dönüş oldu.
Ülkeler kabul etmedi. Belirlenen referans değerlerinin aralığında olmayan, işte pestit mi diyorlar ona. Onun gibi birçok kimyasal maddenin koruyuculuktan çıkıp insan sağlığına zarar verecek nitelikte olduğuna dair belgelerle geri gönderdiler.
Hı hı.
Onları ne yaptı yurt içi piyasası? Bize yedirdi.
Evet.
Afiyet olsun.
Evet. Öyle bir durum. Ve bu bizim katlanarak sağlığımızı çok yoğun etkileyecek bir dönem.
E, ama yani ben patates alırken, domates alırken, biber alırken ne yiyorum ben acaba diye düşüneceksem, yani benim e, kafayı yememem işten değil.
Düşün. E zaten onu yediğimiz zaman zehirli bir şeyle de kafayı yemiş oluyoruz. Sa- sakin bir iletişimi olan, doğal bir diyalog kurabilen insanın çok azaldığı bir devirde yaşıyoruz şu an.
Her türlü E yani tamam kendimiz üretelim edelim de herkes bu imkanı bulamaz.
Hı hı.
Mümkün değil yani elinden geleni ardına koymasa dahi, bütün imkanları zorlasa dahi ne yapacak bahçesi işte ne bileyim yetiştirecek bir ortamı ya da gidip köyde ev açacak bir durumu yoksa ne yapacak bu insanlar?
Hı hı.
Güvenmek zorunda birbirine.
Evet, burada komün birliği çok önemli. E, tabii ben şimdi burada insanları <chuckles> yani aslında ben bu deprem sürecinde, deprem süreci de yaklaşıyor. Geçtiğimiz senedeki oluşan deprem, o deprem sürecinde insanlar ben benim uyarılarımla ilgili geçmiş depremden de deneyimli olduğum uyarılarımla ilgili uyarı yaptığımda e, birçok kişi e, hani devletle ilişkili anlamlara kusacağı öfkeyi bana doğru da e, yöneltiyor. Ama burada e, bir şekilde komün e, birliği olması lazım. Bizde tezat bir yapı var e, değerli İlker. Uzun süreden beri A V M'lere tıkıştığımız, Eee, esnaf mantığının kaybolduğu, mesela ahilik devri vardır. Tarihi olarak onu araştırabilirler. Hatta çok, ııı, değerli kitaplar var. Haşim Şahin'in, eee, kitabı var. Onu da okuyabilirler.
Nedir adı?
Ahilik, ahilik, eee, dönemiyle ilgili, ahilikle ilgili mesela Mudurnu'da devam ediyor, Ankara'da, eee, devam ediyor.
Hı hı.
Eee, orada bu dönemin içerisinde. E, dolayısıyla o kitabı okuyabilirler. Eee, orada mesela o dönemin içerisinde insanlar birbirleriyle alışverişi, eee, orada neyle yapıyorlardı? E, genel anlamıyla, e, bugün, e, nasıl ki, e, işte bakkalla, e, esnafın arasındaki muhabbet var, o dönem içerisinde de öyle bir muhabbetsi yapı vardı. E, dolayısıyla bu, e, ne oldu A V M'lerle birlikte?
Yardımlaşma, karşılıklı.
İnsan diyaloglarını kesti. Daha sonra sosyal bir yapının devreye girmesiyle beraber insanlar telefonla, iletişimle diğer insanlardan, e, ne yaptılar? Ayrıştılar.
Ee, bir yandan bakıyorum işte birbirinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek durumda mı insanlar falan diye gidip hani e, manava gidip sen bana bir kilo portakal ver ben de senin yayında reklamını yapayım falan mı diyeyim acaba, öyle düşündüm. Adam bana gelip benden ne isteyebilir mesela? Yani komün hayatı tekrar böyle canlandırmak için biraz geç kalmış gibi görünüyoruz bence.
Evet, çok fazla, çok fazla geç kaldık ama birbirimize ihtiyaç duyduğumuz, ııı, süreçler çok fazla olacak gelecekte.
Zaten mecburen yapılması gereken kendi kendine oluşacak herhalde. Biz de uyum sağlamak zorunda kalacağız.
Öyle, öyle görünüyor çünkü bu, ııı, gıdalarla ilgili anlamlardaki zorluklar birbirimizle bizi alışverişe de iten bir süreci gösteriyor.
Peki. Yine çare biziz yani. Yine yöneticilerimiz kurtarmadı.
Bence öyle.
Yine kendimiz çıkacağız.
Ee, ben, e, niye depremde de öyle olmadı mı?
<laughs> Yani her şeyin altından biz sıyrılacaksak niye bu kadar çok vergi veriyoruz?
<chuckles> Evet.
Niye bu kadar çok efendim paramız da bir yandan gidiyor, emeğimiz de gidiyor, sağlığımız da gidiyor, birçok şeyimiz gidiyor. Karşılığını gerçekten alabiliyor muyuz?
Hı hı. Böyle, böyle.
Sosyal devlet noktasında. Şimdi iktisat programına çevirmeyelim de yani problemler var açıkçası.
Evet, evet. Evet, fazla var.
Ayşe Bal'ın ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum İlker.
Ekleyeceğim bir şey varsa eksik kalmasın efendim.
Herkese mutlu yıllar diliyorum. Birlik içinde olduğu bir yıl, paylaşım içerisinde olduğu bir yıl, şefkatle ilişkili yaklaşımların çoğaldığı, diyalogların arttığı, güvende olduğu, kalbin hafif olduğu bir yıl diliyorum. Çok mutlu olsun herkes.
Aynı dileklere ben de imzamı atıyorum. Çok uzatmadan abone olmanızı rica ediyorum. Yorum ve paylaşımla da kanalımıza destek olmanızı rica ediyoruz efendim. Her zaman olduğu gibi değil mi efendim?
<chuckles> Evet, böyleymiş.
Hoşça kalın. Öyle öyle yapalım.
Bunu basıyormuşuz. <chuckles>
Teşekkürler.